18 Ağustos 2025 Teknoloji Radarı'na hoş geldiniz. Ben sunucunuz.
Merhabalar, ben de bugün size eşlik edeceğim.
Bugün teknoloji dünyasında neler olup bittiğine şöyle bir göz atacağız hep birlikte. Bu keşif yolculuğumuz Görkem Hınçer'in katkıları ve araştırmalarıyla hazırlandı. Bunu da belirtelim.
Evet, Görkem'e teşekkürlerimizle başlayalım.
Hazırsanız oyun dünyasından yapay zekaya, oradan mobil yeniliklere, hatta siber güvenliğe kadar uzanan geniş bir turumuz olacak. Hadi başlayalım.
İlk durak donanım cephesi o zaman.
Aynen. Oyunculara bir müjdeyle başlayalım mı? AOC tam 500 Hz yenileme hızına sahip yeni bir monitör duyurmuş Q27G 4KD. QD OLED panelli üstelik.
Hı. 500 Hz gerçekten hani akıl alır gibi değil. Bir de 0.03 milisaniye tepki süresi var. Yani rekabetçi oyunlarda özellikle mesela RTX 4050 serisi gibi güçlü kartlarla bayağı fark yaratır bu.
Sadece hız mı peki olay? Renkler falan nasıl?
Yok yok, sadece hız değil. Display HDR True Black 500 sertifikası var, renk doğruluğu da yüksekmiş. Yani profesyonel işler için, görsel tasarımla uğraşanlar için falan da uygun olabilir diyorlar. Göz kırpıyor yani o tarafa da.
Anladım. Peki taşınabilir oyun konsolu tarafında ne var ne yok?
Orada da Asus ve Xbox işbirliği yapmış. ROG Xbox Ally geliyor.
Aa evet, duymuştum onu.
7 inç Full HD 120 Hz ekran, AMD'nin yeni Ryzen Z2A işlemcisi ve Windows 11 ile geliyor. Yani neredeyse tam bir PC deneyimi sunacak gibi.
Fiyatı ne olur acaba?
Gamescom'da daha çok detay öğreniriz ama beklenen fiyat 599 euro civarında deniyor şimdilik.
Makul sayılabilir aslında özelliklerine göre.
Bir de HyperX'ten yeni kablosuz oyuncu ekipmanları geldi. Cloud Alpha 2 kulaklık mesela 250 saat pil ömrü sunuyormuş. Ama fiyatı biraz tuzlu, 300 dolar.
250 saat mi? Bayağı iyiymiş.
Evet, daha uygun fiyatlı Cloud Flight 2 var, o 140 dolar. Mikrofon tarafında da SoloCast 2 60 dolar. Bir de daha profesyonel Flipcast var, o 230 dolar. Yani seçenek çok.
Profesyoneller için bir de Redmi'den yeni monitör haberi vardı sanırım.
Hı. A27U Type-C 2026 diye bir model. 27 inç IPS, 4K çözünürlük ve 90 Watt ters şarj destekli USB-C portu var. Fiyatı da 194 dolar civarıymış. Yani fiyat performans ürünü gibi duruyor.
Çok iyi. Gelelim Intel'e. Orada ilginç bir durum var galiba.
Evet, yani yıllardır eleştirilen bir konuydu bu Intel'de sık sık soket değiştirmesi.
Aynen. Her yeni nesilde anakart değiştirmek gerekiyordu neredeyse.
İşte bu konuda bir strateji değişikliğine gitmişler.
2026'da çıkaracakları LGA 1954 soketine tam 4 nesil boyunca destekleyeceklerini açıklamışlar. Yani Nova Lake'ten başlayıp Hammer Lake'e kadar gidecekmiş.
Oo, bu harika bir haber. AMD'nin AM5 hamlesine benziyor biraz.
Kesinlikle. Kullanıcılar için yükseltme maliyetini azaltacak. Daha uzun ömürlü bir yatırım olacak yani. Güzel bir adım.
Gerçekten öyle. Peki mobil dünyaya geçelim mi? Apple cephesinde neler oluyor? Sızıntılar durmuyordur yine.
Durur mu hiç? iPhone 17 serisi konuşuluyor. Plus modelinin yerini Air diye bir model alabilirmiş.
Air, daha ince mi olacak acaba?
Olabilir. Detay yok henüz ama isim değişikliği ilginç. Daha da ilginci, 2026 Apple Watch modelleri için tamamen yeni bir tasarım iddiası var. Belki yuvarlak bir yapı, 8 sensörlü falan diyorlar ama bunlar hep söylenti tabii.
Bir de akıllı ev için yeni bir işletim sistemi dedikodusu vardı.
Evet, Charismatic kod adıyla anılıyor. Yüz tanıma ve widgetlar ön planda olacakmış. Akıllı ev pazarında Apple'ın yeni bir hamlesi olabilir bu.
Yazılım tarafında iOS 26 ile Safari de yenileniyormuş.
Hı. Artık her web sayfasını ana ekrana ekleyebileceğiz galiba. HDR görseller desteklenecek ve parmak izi koruması varsayılan olacakmış. Bir de Apple cüzdandaki kimliklerle online doğrulama geliyor. Bu bayağı pratik olabilir.
Evet, o iyiymiş. iOS 26'nın yeni animasyonları eski iPhone'ları bile daha hızlı hissettirecek diyorlar bir de. Bakalım.
Göreceğiz. Google tarafına bakarsak Pixel 10 Pro Fold'un özellikleri sızmış.
Katlanabilir Pixel mi? Neler var?
Tensor G5 çip, 7 yıl güncelleme desteği ve en dikkat çekici olanı IP68 sertifikası. Yani suya ve toza dayanıklı ilk katlanabilir telefonlardan biri olabilir bu.
Vay, bu önemli bir gelişme katlanabilirler için. Kamerası nasılmış?
10x optik zoomlu bir kamera olacağı söyleniyor. Almanya fiyatı da 1899 Euro'dan başlayacakmış. Yani yine premium bir cihaz olacak.
Xiaomi ne yapıyor peki? Onlar da boş durmaz.
Asla. Poco M7 4G diye bir model tanıttılar. 144 Hz ekran ve devasa, yani tam 7000 mAh bataryayla geliyor. Fiyatı da 147 Euro'dan başlıyor. Tam bir batarya canavarı.
7000 miliamper mi? Şaka gibi.
Bir de Xiaomi'nin kendi işlemcisi Xring O2'nin yeni versiyonu 2026'da bekleniyor. Yeni ARM mimarisiyle %15 performans artışı vaat ediyormuş.
Kendi işlemcileri konusunda iddialılar demek ki.
Biraz da yazılım, yapay zeka ve güvenlik konuşalım mı?
Olur. Yapay zeka demişken ChatGPT reklam göstermeye başlayabilir mi diye bir tartışma var.
Aa, ciddi mi? Nasıl olacakmış?
Henüz net değil ama OpenAI kullanıcıyı rahatsız etmeden gelir elde etmenin yollarını arıyor işte. Belki sohbet içindeki ürün önerilerinden komisyon almak gibi bir model olabilir, bilmiyoruz.
İlginç. Ama yapay zekanın daha heyecan verici kullanımları da var. Şu MIT araştırması mesela.
Evet, o gerçekten müthiş. Yapay zeka kullanarak ilaçlara dirençli bakterilere, hani şu MRSA ve gonore gibi belalı olanlara karşı tamamen yeni antibiyotikler tasarlamayı başarmışlar.
Tamamen yeni derken?
Yani bildiğimiz antibiyotiklerden farklı yapıda, farklı çalışan moleküller bunlar. Bu antibiyotik direncine karşı mücadelede devrim yaratabilir.
İnanılmaz bir potansiyel. Umarım hızla ilerler bu çalışmalar. Gelelim siber güvenliğe. Yine can sıkıcı haberler var galiba.
Maalesef. Norveç'te bir barajın kontrol sisteminin Rus hackerlar tarafından ele geçirildiği iddia ediliyor. 4 saat boyunca kontrolü ele alıp su salınımı yapmışlar.
Ciddi misin? Bir zarar olmuş mu?
Neyse ki büyük bir zarar veya felaket yaşanmamış ama bu olay kritik altyapıların ne kadar risk altında olduğunu bir kez daha gösteriyor. Tabii Rusya iddiaları reddediyor her zamanki gibi.
Çok endişe verici. Bir de Hyundai ile ilgili bir durum vardı İngiltere'de.
Evet, o da garip bir olay. Hyundai, araç hırsızlığına karşı geliştirdiği bir siber güvenlik yamasını kullanıcılara sunmuş ama bunun için ek ücret istemiş. 49 sterlin gibi bir rakam.
Kendi güvenlik açığının yamasını parayla mı satmış yani?
Aynen öyle. Epey tepki çekmiş haliyle. Yani şirketin kendi sorununu müşteriye fatura etmesi pek hoş karşılanmamış.
Haklılar. Windows 11 kullanıcıları için de bir uyarı var sanırım.
Evet, dikkat. KB 563887 kodlu bir güncelleme var. Bunun bazı SSD ve HDD'lerde, özellikle yoğun yazma işlemleri sırasında arızalara yol açabildiğine dair raporlar gelmiş. Şimdilik bu güncellemeyi yüklememek, ertelemek daha güvenli olabilir.
Tamamdır, not aldık. Biraz da farklı alanlara bakalım. Havacılıkta bir taht değişimi varmış.
Evet, ilginç bir dönüm noktası. Airbus A320 ailesi Boeing 737'yi geçerek tarihin en çok satan yolcu uçağı olmak üzereymiş. Özellikle A320 Neo modellerinin verimliliği ve tabii 737 MAX'ın yaşadığı sorunlar bu değişimi hızlandırmış.
Vay be, bir devrin sonu gibi. Peki yerli gururumuz TOGG'dan ne haber?
TOGG'dan güzel haber var. Yeni sedan modeli T10F'in menzili güncellenmiş. Tam 623 kilometre olmuş WLTP standardına göre.
623 kilometre mi? Bu harika bir rakam.
Tesla Model Y'den falan bile fazla sanırım.
Evet, oldukça iddialı. Eylül'de ön siparişler başlıyormuş. Merakla bekliyoruz.
Kesinlikle. Volkswagen'in Çinli Xpeng ile ortaklığı da genişliyormuş.
Aynen. Elektrikli araç mimarisi olan SEA platformunu artık Çin'de üretilen benzinli ve hibrit VW'lerde de kullanacaklarmış. Bu hem daha akıllı araçlar hem de maliyet avantajı demek onlar için.
Oyun dünyasından bir haber daha vardı sanki.
Hı. Better Than Dead diye yeni bir FPS oyunu duyuruldu. Foto gerçekçi grafikleri ve vücut kamerası açısıyla dikkat çekiyor. Unreal Engine 5 ile yapılmış, Hong Kong aksiyon filmlerinden esinlenmişler. Fragmanı bayağı etkileyiciydi.
Merak ettim şimdi. Netflix tarafında ne var? Wednesday'in ikinci sezonu nasıl gidiyor?
O da çok iyi gidiyormuş ilk sezon gibi. İlk haftasında 50 milyon izlenmeye ulaşmış. Film tarafında da animasyon K-pop Demon Hunters, Netflix tarihinin en çok izlenen ikinci filmi olmuş.
K-pop animasyonu mu? İlginçmiş.
Uzaydan da bir keşif haberi var. James Webb Teleskobu yine iş başında. Bize en yakın yıldız sistemi olan Alpha Centauri'de Satürn benzeri bir gaz devi gezegen adayı bulmuş olabilirler. Eliptik yörüngesi yüzünden tespiti zormuş ama önemli bir keşif adayı.
Vay canına, komşumuzda yeni bir gezegen olabilir yani.
Modüler reaktörler yani SMR'larla donatılmış yüzen nükleer santraller kurmayı planlıyorlarmış.
Yüzen nükleer santral mi?
Evet. 200-250 megawatt kapasiteli olacakmış bunlar. Sanayi ve özellikle açık denizdeki petrol platformları gibi yerlere emisyonsuz enerji sağlamayı hedefliyorlar.
Çok fütüristik geldi kulağa. Son olarak Webtekno'nun derlediği çok satanlar listesi vardı, değil mi?
Evet, o listede de işte akıllı prizler, kablosuz kulaklıklar, araç süpürgeleri, air fryer'lar falan gibi yine popüler teknolojik ürünler yer alıyor her zamanki gibi.
Evet, teknoloji dünyasında bir tur daha attık böylece. Yani görüyorsunuz, baş döndürücü bir hız var gerçekten. Her şey sürekli değişiyor, gelişiyor.
Kesinlikle. Yapay zekanın hayatımıza daha fazla girdiğini görüyoruz. Siber güvenlik hep gündemde kalacak gibi. Donanımda sınırlar zorlanıyor.
Gelecekte bizi daha nelerin beklediğini düşünmek bile heyecan verici.
Acaba bir sonraki büyük teknolojik sıçrama ne olacak? İşte bu soruyu da size bırakalım dinleyicilerimize. Üzerine düşünmeye değer.
Bu keyifli teknoloji sohbeti için çok teşekkürler ve tabii bu bölümün hazırlanmasındaki katkıları için Görkem Hıncer'e de tekrar teşekkür edelim.
Rica ederim, keyifliydi.
Unutmayın, Görkem Hıncer'in YouTube kanalına abone olmayı, videolarını beğenmeyi ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki Teknoloji Radarı'nda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.